Abi seyirci, abi artık seyirci de kademe atladı.
Soğuk da
Yani bunu
çok ama meraklı olan seyirci izliyor. Gecenin saat hocam kaç olmuş? İkisi yani, affedersiniz yani.
Abi kaç kişi var bizi izleyen şu anda?
Affedersiniz. Soğuk da ürtiker yapıyor demiş.
Kaç kişi var bizi izleyen?
663 kişi.
Şu anda 662 bizi mi izliyor?
Evet, tam 663 kişi var hocam.
Gecenin ikisinde.
Evet hocam.
Ya gidelim ya, gözünü seveyim, ne yapıyoruz ya? Ali abi biz bir gün bizim seyirciyle buluşalım bir yerde.
Hocam çok güzel dediniz ya.
Valla. Neden biliyor musun?
Ben o zaman bir kültür merkezi ayarlayayım hocam.
Heh. Abi buluşalım, gerçekten ben merak ediyorum bu insanları.
Hayır, hayır, kültür merkezini ayarlıyorum konuşup hocam.
Bizim hangi kültür merkezinde abi?
Bu bölgede Beylikdüzü'nde olabilir, Büyükçekmece'de olabilir, Avcılar'da olabilir.
Olur, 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 olur.
Bende olay.
Tamam. O zaman şöyle bir buluşma yapalım.
Hatta Küçükçekmece olabilir, biraz daha merkezi bir yer.
O zaman şöyle yapalım, bir buluşma yapalım bence. Yani bu bir, yani bir dostluk buluşması yapalım, olur mu?
Tamam hocam. Oytun Hoca ile GerçekTivi hem açık sohbet.
Açık, open yani şöyle yapalım. Hatta orada şu kitapları da vereyim. Bende bir kitaplar vardı.
Aa, haklısın, ne güzel hocam.
Onları imzalayıp vereyim. Ondan sonra bence bu önemli bir şey. Bunu yapalım. Bir şey sana söyleyeyim mi?
Tamam hocam, bende.
Ali abi
Katılanlardan para almıyoruz ama değil mi hocam?
bence hayır. Bedava bir katılım.
Bedava, tamam hocam.
Yılda bir ya da iki defa yapalım seninle. Bir yaz bir kış.
Bağladık hocam, tamam.
Ama ne zaman yapacağız? Söyle bana.
Hocam Eylül başlangıcını çakalım. Herkes tatilde.
O zaman Eylül, Ekim gibi yapalım.
Tamam, Eylül mesela okullar başlamadan ayın 10'u falan bir cumartesi pazara denk getiriyorum.
Hatta şöyle yapalım. Bir program, hatta o ben katılanlara bir saatte bir şey anlatayım orada. Böyle aktif, interaktif.
Onu da canlı yayınlayalım.
Onu da canlı yayınlayalım. Olur. Tamam. Tamam.
Tamam hocam.